Şimdi tabii hangi müesseselerde eğitim yapılır? Genel olarak bugünkü günümüzden başlarsak aile de eğitim. Geçmişte de aile vardı, bugün de var. Yani ilk insan Hazreti Adem, Sefiyullah Efendimizle birlikte aile hayatı başlamıştır. Kıyamete kadar da bu devam edecek. Eğer cemiyetler, toplumlar en küçük birimi olan bu kurumu güçlü yaparsa mutlaka o kurumlardan teşekkül etmiş milletler de çok güçlü olurlar. Onun için de eğitimin ilk başladığı yer ailedir. Aile eğitimi. <clears throat> İkincisi o milletlerin kendine has örflerinden, adetlerinden, geleneklerinden kaynaklanan bir maarif anlayışı, eğitim anlayışı vardır. Ki buna günümüzde milli eğitim diyoruz. İnsanlar orada da eğitilir. Üç, bugün dünya artık teknolojik olarak iletişim araçlarını çoğalttı. Medyayla yaygın eğitim. Yani bugün siz yaptığınız programlarla sizi seyreden insanların eğitilmediğini mi zannediyorsunuz? Düşünce ve istikametlerinin değişmediğini veya doğru veya yanlışa gitmediğini mi zannediyorsunuz? Dilerseniz bu noktaya gelmişken bir hatıramı nakledeyim. Efendim, mesaj televizyonunu kurmadan önce kardeşimiz bana Ankara'da, hocam ya bu televizyonların etkisi çok büyük. Böyle düşünmez misin bir televizyon kuralım diye. Dedim bir fizibilite hazırla, rapor hazırla. Ona bakarak biz de bu televizyonu kurma teşebbüsüne geçelim. Evet ben de isterim. Ama cebimiz delikse nasıl yapalım dedim yani bu. Allah razı olsun kardeşimiz o günün şartlarında bana bir rapor getirdi. O milyarlar. Dedim ya sen deli misin kardeşim, biz bu kadar parayı nereden bulacağız? Bizim sahamız farklı. Uzatmayalım. Şimdi etki nasıl etki ediyor soru şeyini izah etmek için bunu anlatıyorum. Ben de haberlerin dışında pek televizyon seyretmem. Pek değil, seyredemem. Zaten malumunuz vaktimiz de olmaz. O çeşitli oturumlar olursa açık oturumlardı, paneldi, işte harikulade haller haberlerin dışında olursa bunları seyrediyoruz. Bu sebeple haberleri ben evimde kendime mahsus bir yerim vardır. Oraya çekilir, orada seyrederim.
Üçüncü kata çıktım işte haberleri seyretmek üzere. Televizyonu açıyorum. Enteresan. Şu anda ismini hatırlamayacağım bir televizyon bir film oynatıyor. Filmde iki delikanlı, bir tane anne, yani iki delikanlı kardeş. Enteresan bir sahne. Birisi diğerine diyor ki, sen diyor affedersiniz benim hanımımla ilişkilerde bulunuyorsunuz. Çok açık ve net. O da diyor ki, evet diyor ben senin diyor hanımınla filan filan tarihlerde aynı yatağı bölüştük. O da cevaben peki diyor bunun faturası beni arkadan vurmak mı olacaktı? Anne de üzülüyor. Çok samimi konuşuyorum. Bu haberi ben böyle haberden 9 veya 7-8 dakika önce bu manzara. Daha seyretme durumunda olamadım. Kapattım. Haberleri izlemedim. Hemen telefona sarıldım. Oğlum ben neyim var neyim yok. Ceketim de dahil ortaya koyuyorum. Sen de <laughs> ne varsa ortaya koy da şu televizyon mudur nedir dedim, bunu hemen kuralım. Ve öyle başladık. Şimdi efendim buradan nereye geleceğim? Bu diziyi seyreden kardeşlerimiz, ben etki altında kalmam. Onu gel benim kulağımın arkasına söyle. Bir ara hatırlarsanız evlatlarımızın bakireliklerini dilene doladı bazı efendim medya kanalları vesaire. İnanır mısınız o günün şartlarında efendim bunu çok basite indirgedikleri, artık buna lüzum yok dedikleri için sohbet ettiğimiz bazı doktor arkadaşlarımız o dönemde birçok evladımızın bakireliğini kaybettiğini ifade ettiler. Burada neyi anlatmak istiyorum? Yani sen burada konuşuyorsun hocam, kimi etkileyeceksin? Etkilersin. Bir başkası konuşuyor, mutlaka etkiliyor. Bu etki tepki derken işte terbiye böyle oluyor. Terbiye derken bir müsbeti, ahlaka hamide sahibi olarak insanın yetişmesi var. İki, hayır ahlak-ı hamide değil de ahlak-ı zemime sahibi olarak yetişmesi var. Aile derken nedir bu işte? Ailede bu medya ile beraber insanlar eğitiliyor. Şimdi hepsine bu kurumların vazife düşüyor eğitimde. Hem medyaya vazife düşüyor, hem marife yani milli eğitime vazife düşüyor, hem de ailemize vazife düşüyor. Ailelerimize vazife. Bunlar entegrasyon olarak birbirini tamamlaması lazım. Şimdi bir masanın ayakta durabilmesi için bacaklarının sağlam olması gerekiyor.
Dört bacaklı bir masayı düşünün. Bir tanesini kırarsanız o sağlam olarak duramaz ayakta. Üç bacaklı bir masa, bir tanesi kırılırsa bacağının yine sağlam olarak ayakta duramaz. İşte bu eğitim kurumlarının birbirini tamamlaması lazım. Birinin sakat olmaması lazım. Hepsi mükemmel olarak birbirini entegrasyon olarak tamamlaması, hatta tekzip etmemesi gerekiyor. Zannederim biz zaman zaman bu çelişkileri yaşadığımız hayatın içerisinde görüyoruz. Onun için de bazı nahoş hadiseler istemediğimiz halde gündem ediliyor. Gün yüzüne çıkıyor, ortaya çıkıyor. Efendim bunların halli nasıl olacak dersek, efendim bu bütünlüğü temin etmek lazım.